FIRAT ÜNİVERSİTESİ DİŞ HEKİMLİĞİ FAKÜLTESİ VE DİŞ HASTANESİ BİNASININ İKMAL İNŞAATI YAPIM İŞİ İHALESİ GERÇEKLEŞTİRİLDİ. Fırat Üniversitesi tarafından 2021 yılında ihalesi yapılan ve 13 Ağustos 2021 tarihinde temeli atılan Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve Diş Hastanesi binasının 2022 yılı sonunda tamamlanarak hizmete girmesi planlanmıştı. Ancak yapılan ihaleyi alan firma işi tamamlayamayarak inşaatı yarıda bıraktı. Yarım kalan inşaatın tamamlanması için Fırat Üniversitesi tekrar ihaleye çıktı. Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve Diş Hastanesi binasının ikmal inşaatı yapım işi ihalesi gerçekleştirildi. İhaleyi Bozduman Elektrik İnşaat ve Malzemeleri, Doğalgaz Bilgisayar Gıda Pazarlama İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi 244 milyon 444 bin 444 TL bedelle aldı. Diş Hekimliği Fakültesi ve Diş Hastanesi 14.500 metrekare kapalı, 2500 metrekare otopark ve peyzaj imalatları olmak üzere yaklaşık 17.000 metrekare inşaat alanında oluşacak. Bina, fakülte ve hastane olarak iki ana blok üzerinde inşa edilecek. Fakülte binası içerisinde 6 adet 120 kişilik amfi, 5 adet öğrenci laboratuvarı, 1 adet fantom laboratuvarı, 1 adet preklinik, 1 adet 150 kişilik konferans salonu, dekanlık ve yönetim birimleri, idari ve akademik personel ofisleri, kafeterya ve dinlenme alanlarından oluşacak.